<laughs> Çok naziksiniz.
Hayır efendim, nereden çıkarıyorsunuz? Bildiğiniz yontulmamış öküzüm ben.
Aman evladım estağfurullah.
Öyle öyle efendim. Sizin zamanınızda kıyaslanınca hepimiz baltayız balta. İncelikler, kibarlıklar sizin zamanınızda güzel şeylermiş efendim. Ah ah, o eski beyefendiler, hanımefendiler. Hey gidi hey, buyurun.
Sağ ol.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya kaplama alanı dışında.
Hayır efendim, ne demek ulaşılamıyor? Ben ulaşırım. Kendi ellerimle bulurum Emine Hanım'ı, sobelerim. Benimle iddialaşan kaybeder. İş başa düştü. Yürü Kamuran. Ben de hangi kata gideceğime karar vermedim. Sizi hangi katta bırakalım efendim?
<laughs> Nasıl karar vermediniz? Kime geldiniz yardımcı olayım?
Asıl siz kime geldiniz?
Aa.
Bana ne? Sakın söylemeyin, hiç merak etmiyorum. Bana gelecek olursak karar vermedim diyorsam vermedim. Aradığım kişi telefonunu açmadı. Ama neticede şimdi bu...
Yavrum ben dördüncü kata çıkacağım.
Hop.
Siz de dörtte karar kıldınız demek.
Hayır asla. 4 mü? P hayatta olmaz. Ben 2'ye çıkacağım. Niye? Çünkü yavaş yavaş yükselerek çıkmayı tercih ederim. Alın terimle hak ederek. Prensip meselesi. Ki iyidir.
Ay.
Aa, Azime Hanım hoş geldiniz. Ne güzel sürpriz bu.
El öpenlerin çok olsun evladım. Nasılsın güzel kızım? Nasılsın ceylan gözlüm?
İyiyim, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Seni gördüm gönlüm şenlendi. Kolyen çok yakışmış.
Murat Bey'in doğum günü hediyesi.
Biliyorum. Rahmetli anneciğine aitti. Şimdi doğru yeri bulmuş. Leyla'nın emanetlerine çok iyi bak olur mu hayat kızım?
Ben bu emanetler için ölürüm Azime Hanım. Murat Bey'in şimdi biraz işi var. Ben sizi Nejat Bey'in odasına alsam şimdilik.
Peki.
Kafanızda nasıl bir konsept?
Bir şey demeden mi gitti Emine Hanım?
Acil bir işi çıktı herhalde.
Allah Allah, enteresan.
Aman yavrum isabet buyurmuş. Ben de bu arada ikinizi böyle yan yana görebilmiş oldum.
Senin acil durumun neydi babaanne?
Aman canım benim ne acil durumum olacak. Şöyle geçin böyle yan yana göreyim sizi. Hah, şöyle. Ay, şöyle gözüm gönlüm açılsın. Maşallah.